Sephora alışverişimi gösteriyorum. En büyük parçayla başlayayım. Sol de Janeiro'nun bu setinden aldım. Öykü bunu çok istiyordu, o yüzden bundan aldık. Vanilyalı. Ben çok vanilya sevmem ama güzel. Ve mini ürünlerle devam edeyim. Tarte'ın bu blush tape aldığından aldım. İçi biraz boş. Ben bu kadar boş olacağını düşünmemiştim ama boş dediğim gerçekten boş. Sıktığımda fıs fıs hava geliyor çünkü yani. Şöyle açtım. Böyle açmalı kapamalı yeri var. Bir şey sıkayım çünkü tek kullanımlık gibi olduğu için bitmesini de istemiyorum yani. Bakın. Şöyle azıcık geldi şuraya. Şöyle deneyeyim. Şimdi çok belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle parıltılı bir aldık. Ve Size Up rimelinden aldım Sephora'nın. Bunu da merak ediyordum ama ilk küçüğünü alayım deneyeyim dedim. Sonra büyüğünü de alırım beğenirsem. Ama çok övülen bir maskara. Ben bu şekilde. Ve Charlotte Tilbury'nin lip kitini aldı annem kendine. Minnacık ama zaten koyu bir renk olduğu için çok sürerek biteceğini sanmıyorum. Yani benim için yeterli hatta. Güzel bir rengi var. Ben bayıldım. Bir tane de Benefit'in kaş wax'ından aldık. Bu şekilde. Bunu da deneyeyim bir kaşıma, diğer kaşımdaki farkı. Bu hem sabitliyor hem de boyuyor. O yüzden bence çok küçük farkı da görebilirsiniz. Şuraları kapattım. Ama sanırım numarasını bir koyu daha alabilirmişiz. Ve benim en sevdiğim ürünlerden biri Rare Beauty'nin bu lip oil'ı Wonder rengi. Çok doğal duruyor ve yapısı da çok güzel. Çünkü bu maskeyi çok merak ediyordu çikolatalı diye. Kendi o yüzden bir tane çikolatalı yüz maskesi aldı. Ve iki tane de gözaltı maskesi var. Bu ışıltı verenlerden. Aldıklarımız bu kadardı ama ben verilen testerları da göstereyim. İki tane Laneige'in uyku maskesi ve Versace iki tane minik parfümlerinden tester. Bu kadardı. Görüşürüz.